Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda L G S sınavı ile ilgili farklı illerde girecek öğrenciler için yapılan son dakika duyurusunu sizlerle paylaşacağım. Bunun öncesinde duyurulardan, başvurulardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Son dakika bilgimiz şu şekilde. Mücbir sebepten. Bunlar nelerdir? Nakil olabilir, zorunlu ikamet değişikliği, mevsimlik işçi, yurt dışından gelmiş olanlar, tayin nedeniyle yer değişikliği gibi sebeplerden dolayı başka illerde bulunan öğrencilerimizin verileri, öğrencilerin durumunu anlatan dilekçe ve belgeler ile sınava girmek istedikleri il ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine on beş Haziran iki bin yirmi tarihine kadar başvuru yapacaklar. Dilekçeler sınav öncesinde oluşturulacak, bölge sınav yürütme komisyonları tarafından değerlendirilerek başvurusu uygun görünen öğrencilerin il dışında sınava katılmaları sağlanacaktır. Sizler de bu sebeplerden dolayı başka il ya da ilçede bulunuyorsanız dilekçenizi yazıp il ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine ulaştırabilirsiniz. Başvurularınız dikkate alınıp o şekilde sınava girebilmeniz için size yardımcı olacaklar. Bu bilgiyi sizinle paylaşalım. Eğitim alanındaki bilgilerden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bizleri takip edin.